Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Buradan Almanya'ya selamlar olsun. Hüseyin Kurt dayımın YouTube kanalına bir video çekiyorum. 7 aylık Doberman cinsi bir Gilbey's diye bir köpeğimiz var. Sevdiğim bizim de abimin. Onu göstermek istedim dayıma. O da videosunu çek at dedi hemen. Hayvanları seviyor dayım. Gilbey's, bak bana. Böyle yeşillik bir alana getirdim onu. Bizim evin yanında. Gel kızım. Hadi gel. Onu birazdan salacağım. Belki sahile doğru götürürüm. Ya diğer köpeklerden korkmasam götüreceğim sahile de. Başka köpekler onu görünce bana da saldırmaya gelir diye korkuyorum. Neyse bir şansımızı deneyelim, sahile doğru girelim onunla. Gilbey's. Yok o gel pislik. Gel buraya. Hadi gel kızım. Bak bana. Otur oraya. Gel buraya. Şişt, gel buraya bak bana, bana bak. Bana bak bana. Otur. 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 Otursana. <laughs> Beni niye dinlemiyorsun? Daha 7 aylık yavru. Bu herhalde bir yaşına falan gelince <clears throat> kendi kalıbına falan oturmuş olur. Hadi gidelim gel. Sahile gidelim mi? Beni de dinlemiyor ki. Bana alışkın olmadığından sahibinin sözünü dinliyor.
Bayağı uğraştım sahile götürmek için de sahibi ben olmadığım için beni yabancılıyor. Gelmiyor benimle bir yere, o beni gezdiriyor, ben onu gezdireceğim. <laughs> Kim kızım o? Pis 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 o. Pisi pisi mi o? Kim kızım o? Bak ağzına sıçarım ha. Kediye mediye saldırma. Kedi sen de git lan. Git. Aslında sahilde göstermek istiyordum videolarda da. Çok güzel yapmışlardı. Belki ilerleyen zamanlarda daha çok bana alışırsa o zaman çıkartırım yine Gilbey'si sahile. Gel kızım gel. Şimdi dayımı anlıyorum. Köpek gezdirgen. Hadi gel parka götüreyim seni. Orada tellerin içinde salayım, oynarız seninle. <laughs> Ne var elimde? Gel bak bak bak. <laughs> Parkta da çocuklar oynuyor. Hadi yürü. Yavaş kızım. Ana. Bak bak topu gördü ya, tutamıyorum bunu.
Kalk ayağa.
Sen burada izliyor. Şekli.
Merhaba. Siz buradan profesörü
Evet.
Dur dur.
Ben Yaprak buldum.
Dur Cilbey. Oh. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Ben de bittim. Köpek de bayağı terledi. Susadı. Cilbeyz. Cilbeyz. Herkes Allah'a emanet.